Evet, merhaba çocuklar. Bu dersimizde üçgenin alan formülü nereden geliyor? Buna bir bakalım. Üçgenin alan formülünün nereden geldiğini anlamak için dikdörtgene bir göz atmamız gerekiyor. Evet, dikdörtgen e, neydi bir hatırlayalım. İki tane kısa kenarı, iki tane uzun kenarı olan, bütün e, köşeleri doksan derece olan bir dörtgendi, değil mi? Burada dikdörtgenin köşegenini çizdiğinizde çocuklar, dikdörtgen iki eş üçgene bölünür. Bakın sarı renkle gösterdiğim ve turuncu renkle gösterdiğim üçgenleri göz atacak olursak ikisinin de birer kenarları B, ikisinin de diğer kenarları A ve üçüncü kenarları da ortak olan yeşil doğru parçasıdır. Bütün açıları da eşittir. Hatta bakın birer açısı doksan derece gördüğümüz gibi. O halde ben bir dikdörtgende köşegen çizdiğimde oluşan üçgenler birebir aynı olan üçgenlerdir. Bu yüzden bu üçgenlerin de doğal olarak alanları eşit olacaktır çocuklar. Hemen dik üçgenle başlayalım o halde. Gördüğümüz paralel e, kenarın, yani dikdörtgenin, biliyorsunuz ki her dikdörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. E, dikdörtgenin köşegenini çizdiğimizde iki eş üçgen oluşuyor demiştik, değil mi? İkisinin alanı da aynı demiştik. O halde ben dikdörtgen alanı hesapladığımda, evet nasıl hesaplıyorum alanı? Ee, en çarpı boy ile hesaplıyorum. Evet, dikdörtgenin alanı aslında bu. İki eş parçaya ayrıldığına göre ben A B D üçgeninin alanını, evet A B D üçgeninin alanını dikdörtgenin yarısıdır diyebilirim. Yani burada A'ya ve B'ye taban ve yükseklik diyecek olursak, evet tabanımız B, yüksekliğimiz de A olduğuna göre taban ve yüksekliğin çarpımının evet yarısı bana üçgenin alanı verecektir. Peki üçgenimiz dar açılı bir üçgen ise ne yapmalıyız? Yine bir dikdörtgen çizdiğimizde bu üçgeni bir ve iki şeklinde iki parçaya ayırdığımızda bakalım ne olacak? Hemen bir numaralı parçayı hesaplayalım. Evet, bir numaralı parça buradaki A, buna da e, F diyelim. Evet, A F E D dikdörtgeninin yarısıdır. Yani alan A çarpı K bölü ikidir. Peki hemen ikinci dik, e, üçgenimize bakalım. İkinci üçgenimizde F B C E dikdörtgeninin yarısıdır. Yani A çarpı L bölü iki. Bu ikisini topladığımızda sarı olan üçgeni elde ederiz. O halde toplayalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, alan A çarpı K bölü iki, A çarpı L bölü iki. Burada A ve ikiler ortak olduğu için A bölü iki parantezini alalım. Evet, K artı L'nin toplamına da B dersek, evet buna da B dersek, üçgenin alan formülü ortaya çıkmış olur. Gördüğünüz gibi. Üçgen alan formülü nedir? Yükseklik çarpı taban bölü iki. Çocuklar son olarak da geniş açılı üçgenlerde alan nasıl bulunur ona bakalım. Biz geniş açılı üçgenimizin etrafını dikdörtgen çizdiğimizde bu alanı nasıl hesaplayabiliriz? Evet, burada A D C üçgeninin alanını biz hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplarız? A D C aslında A D C E dikdörtgeninin yarısı. Yani A, evet A çarpı C bölü iki. C yerine B artı D'de yazabiliriz çocuklar. Peki buradaki üçgeni bulalım şimdi de. Evet, B D C üçgeninin alanı bulalım. Bu da aslında şöyle dikdörtgeni tamamlarsak buna da F diyelim. Bu da B D C F e, dikdörtgeninin yarısı olacaktır. O halde A çarpı T bölü iki. Evet, eğer ben büyük üçgenden diğer küçük üçgeni çıkarırsam e, taralı üçgene ulaşmış olurum çocuklar. Evet, o halde çıkaralım. Birinci ifadeyi yazalım. Hatta dağıtarak da yazabilirsiniz. A çarpı B artı A çarpı T bölü iki eksi A çarpı T bölü iki. Evet, o halde alanımız ne olacaktır? A çarpı B bölü iki. Hemen yazalım. Alan A B C. Evet, gördüğümüz gibi çocuklar burada da üçgenimizin alanı nasıl bulmuş olduk? Yükseklik çarpı taban bölü iki. Evet, bu dersimizde üçgenin alan formülünün nereden geldiğinden bahsettik çocuklar. Bir sonraki dersimizde üçgende alan ile ilgili problemlerimizi çözelim.